Melahat annemle Enver babam sana arka çıkıyor diye o evde rahat edeceğini mi sanıyorsun?
Anne!
Bırak beni Emine. Bırak beni, ben iyiyim. Buke Hanım buralardan çekip gidene kadar iyiyim. Beni oğullarımdan ayrı koymayıncaya kadar iyiyim. Niyazi aklını başına alana kadar iyiyim. Ahmet'im huzur içinde uyuyana kadar iyiyim. Anlaşıldı mı Buke Hanım? Anlaşıldı mı? Cevap ver uğursuz, cevap ver!
Nermin teyze! Bırak annemi! Annemi ne hale getirdin? Sen hala neyin peşindesin? Çık git buradan!
Nermin içkimi? Vakfaymışeni. Si pati vakva taçkimi.
Çocuklarımı bana düşman ettin. Ahmet'imi benden aldın. Niyazi'mi benden aldın. Ailemizi parçaladın. Huzurumuzu bozdun. Allah senin bin türlü cezanı versin.
Anne.
Uğursuz. Uğursuz.
Ben gidersem her şey düzelecek mi? Ahmet huzur içinde yatacak mı? Niyazi'mi affedecek misin Nermin teyze? Sana bir şey sordum Nermin teyze. Ben gidersem Niyazi'mi affedecek misin?
Evet. Edeceğim.
Sayın Büke Arık ve Sayın Niyazi Avcıoğlu, belediyemize evlilik isteğinde bulundunuz. Beyanlarınıza ve belgelerinize göre evliliğinize engel bir haliniz bulunmamaktadır. Ancak bir kez daha sayın tanıklarımızın ve huzurunda sizlere soracağım.
Çocuklarımı bana düşman ettin. Ahmet'imi benden aldın. Niyazi'mi benden aldın. Ailemizi parçaladın. Huzurumuzu bozdun. Allah senin bin türlü cezanı versin.
Annemi ne hale getirdin? Sen hala neyin peşindesin? Çık git buradan!
Sen oğlumun peşini bırakana kadar onun yüzüne bakmayacağım. Bir anası olmayacak artık.
Sayın Büke Arık, siz hiçbir baskı altında kalmaksızın tamamen kendi özgür ve hür iradenizle Sayın Niyazi Avcıoğlu'yla evlenmek istiyor musunuz? Sayın Büke Arık, siz hiçbir baskı altında kalmaksızın tamamen kendi özgür ve...
Bukem. Ne oldu? Niçin böyle bir şey yaptın? Ha? Bukem bir şey de. Bir şey de Bukem.
Bırak beni Niyazi.
Kızım.
Baba.
Ne oldu güzel kızım, söyle bana.
Baba götür beni buradan ne olur.
Ne oldu evladım?
Bilmiyorum dede. Bilmiyorum.